Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Bakın bir şey söyleyeceğim. Tabii video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atıp yorum yazarsanız sevinirim. Bir de Instagram hesabımdan takip edin beni. GKDNZ11. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hep bu BMW ile oynadık değil mi? Başka BMW ile oynamadık. Yani oynamışızdır da. Bilmiyorum da hep bu BMW ile oynuyorduk değil mi? Bundan bıktık değil mi? Artık hep oynayacağımız BMW göstereyim. Bakın bu. Bakın böyle modifiyesiz hali mi güzel? Böyle bakın, iyi bakın arkalara falan. Plakada gelecek çünkü. İyi bakın. Tekerlekler falan, renkler falan. İyi bakın her şeyine. Şimdi değişim geliyor. Hazır mısınız? Bakın orada da şeyimiz duruyor, BMW'miz. Bakın orada görebilirsiniz şu anda tam arabanın üstünde. BMW'nin üstünde. Orada da şey var. Bakın. Değişimi görmek istiyorsanız like atın şu anda. Attınız mı? Basıyorum GT. Bastım. Evet. Bakın. Bunun için saatlerce uğraştım. Hatta saat kaç? Saat şu anda 10. Ben 10'da kalkmıştım zaten. Tam 58 dakika yani bir saatte falan yapmışım. Bir saate yakın yapmışım. Böyle işte bu kadar yapabildim. Şu BMW şeyini çok yapamadım. Yani GG sadece şey var ama yani GG yüklü değil de sadece bakın şunlar var. Sadece bunlar. Sadece bu modifiye şeyler var. Ben de işte şu ateşten koydum bakın bundan. De sonra şundan koydum. Nerede o? Ha, bundan koydum. Bir de şey BMW'yi yapmak için şun yuvarlaktan koymuştum bakın kenar. Gri. Öyle işte yani. Yani böyle GG indirili değil, hız buglu falan. O yüzden hız buglu falan yapamayacağım. Hemen isterseniz bir online'a girelim. İnternete çıkma aç. Start diyelim. Bir de kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. İyi. Bunları da 2 dakikada yap. İyi bence. 3 dakikaya yakın şu anda.
Arkadaşlar şeymiş. GG. Yani görünmez. Anladınız mı? Ben o görünmez yapamıyorum. <clears throat> Çünkü GG indirili değil. O zaman biz normal bölümümüze girelim. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Yoruldum.
Önümü görün en azından. Bilerek çarptım arkadaşlar. Şimdi bu arabanın haçtığını çıkaracağız. Ve iyicene çarpacağız işte. Çarp diye bekledim mesela. Çarpmadı. O şey yuvarlak yerlere. Ha, keşke bunlar yıkılsa. Böyle diye böyle yıkılsa keşke. Yıkılsa sandım vallahi yıkılsa. Uf, fena drift attım yalnız ha. Burada tırla da drift atmıştım. Hatırlıyorsanız tabii şunu arkaya takmıştım. Acaba bunun arkasına takabilir miyim? Sonuçta arkasına takılan bir şey. Bu da şey. Adı neydi? Car Parking. Car Parking'in adını unuttum Allah aşkına. Ha, sıçtık. Ha, tamam. Keep Murantuli. Bak, keep live us will. O şeyde de, o videoda da buraya çarptık tırla. Bu sefer de tam çarpıyordum işte. Arabanın önünü var ya, mahvedeceğim, mahvedeceğim. Yolu sabitleyemiyorum ya. Bak. Hızlı gittiğimden dolayı da şey olmuyor. Neydir o? Nasıl diyeyim ya? Hani bir şey olmuyor arabaya. Al işte. <gasps> Bakın buradan para ödemeden çıkabilirsiniz. Yani bak buradan giriyorsunuz değil mi şu arkadan? Buradan giriyorsunuz böyle. Ha. Geri çıkmak istiyorsanız buraya gelin tam ucuna. Yani şuraya. Bakın. Tam şuraya gelin, vitesin yanına şu anda. Bakın D var ya. Onun şurasına bakın. Gelin. 5 lira ödemeden şunu, o var ya bak şurası. Heh. Oraya gelin. Oradan sonra bakın. Şey var ya haritanın yanında bakın şu yol. Ona basın. Bakın. Direkt sizi buraya atıyor. Biz niye bu taktiği yapmıyorduk ki?
Arkada hiçbir şey yok. Bir de öne bakın. Yalnız araba hızlıymış. Hızlıymış. <laughs> Allah hızlı diyecektim. Bir dur, bir dur ya. Arabanın önünde bir şey olmuyor böyle. Bakalım. Evet, bakın hala aynı. Dur, arkaya çarpma. Lan MD gitmiyor mu bu araba? Ama gitmiyor araba, çıkmıyor yani. Ay burada bakın arabalar sallanıyor bakın burada. Bu da sallanıyor. Dan yana da vardır. Telif yiyeceğim. Burada şarkı söylüyorum ama videolarda. Onlar da eğleneyim diye, yoksa böyle boş boş konuşmazsam videonun şeyi kalmıyor. Eğlencesi kalmıyor. Yani eğlenceli olmuyor video. Yani ben sussam bakın böyle. Bütün video böyle düşünün. İğrenç olur ya. Hiçbir ses yok. Hiçbir şey yok. Sadece şeyler var. Nefes sesim böyle <laughs> falan yapıyorum böyle. Sadece onlar var yani. Hiç konuşmuyor. Yok, nefes sesim de gelmez herhalde videoya. Öyle de bir şey olamaz herhalde. Bir dakika, arabanın önü mü tamir oldu? Ha yok. Tamam. Arabanın önü tamir oldu zannettim böyle. Gel araba çarpma. Çarpmadın ha. Sen şimdi gelirsin. Bir tane daha geliyor. Bak hemen yana dönüyor. Mal. Geri zekalı. Şu an kediler de yanıma çıkmaya çalışıyor. Daha doğrusu yavrular. Hiçbir şey olmaz. Arabayı çünkü pert etmemiz lazım. Ay çıktı. Evet, ona bakacağım derken buna çarptım. Keşke hız buglu olsam. Şu ibreyi şey böyle döndürsem keşke. Dönse böyle. Abi, önü çarp önü.
Ya. Öbür yola geçmek istiyor. Araba kendisi geçmek istiyor bak. Heh. Var ya full hızla gideceğim. Nereye çarparsam artık. Şu an 300'deyim. Oha, üst yola ışınlandım. Abim yol tut dedim sana. Bak araba gelirse araba uçurdu. Bir tane araba uçtu şu anda. Arkaya doğru baktım. Böyle arkadan değil, ben kamera. Oha! Yuh! Nereye gitti? Ona full hızdayım. 300'e çıkmadan da daha doğrusu. İbreye bakıyorum ben şu anda 300'e çıkalım diye. Evet, benzin bitti. 60, 70, 80, hadi 80. 80 olamıyor şu anda. 200'de kaldı. Araba yok şu anda. Haritaya da bakıyorum. Haritadan çünkü arabalar gözüküyor. Ve bir anda gittik. Oyun çok kastı. Daha ne olacaktı? Aa, video 14 dakika olmuş. 15 dakikada bitirmem lazım benim. Neyse o zaman ibre diyorum, hala ibre diyorum, mal ya bu. Hı. İlk defa şuradan doğru düzgün geçebildim. Tamam o zaman arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, yorum yazın, like atın. Sonra başka ne diyeyim? İşte öyle ya. Bir de beni Instagram'dan takip edin. Instagram'ım zaten biliyorsunuz. GKDNZ11. Neyse o zaman başka bir videoda görüşürüz. 59'da bitireyim. Hadi sizin için. Birkaç daha gideyim. Hatta o arabayı göster. Arabanın son hali. Böyle. Vay be, neler oldu. O zaman görüşürüz. Bay bay. Daha ne diyeyim yani. Al arabanın da normali. Hadi görüşürüz.